Merhaba, şimdi çılgın kuaförden kaçacağız bugün. Bugün siz parkur falan istediniz mi bilmiyorum ama ben parkur çektim. Biz saçımızı kestirmeye geldik. Sonra bizi buraya hapsetti adam. Bak oranın, bak bizi hapseden de burada bak. Bak bak bak, bu hapsetti bizi. Biz de buradan kaçmaya çalışacağız. Kafamı kesecek şimdi. Biz bir kuaför yaptıralım dedik. <laughs> Yaptıralım dedik ve burada kaldık. Yani ben de kaldım burada. Arkadaşlar şimdi bunu buradan kurtulmaya çalışacağız. Abi adam kuaförcü bizi buraya hapsetti ya. Bir kuaför çektirek dedik be. Sen nasıl bir kuaförcüsün ya? Seni polise söyleyeceğim. Seni polise söyleyeceğim. Ben bu kuaförü polise söyleyeceğim. Allah'ım yarabbim, bir saçımızı kestirelim dedik. Buraya ne düştüğümüze bak ya. Nereye düştüğümüze bak. Adam saçından gidiyor. Saçtan düşeriz biz. Aa, bu çılgın kuaför ya. <laughs> Kuaför çıldırmış. <laughs> Bu diyor ki sprey çıkarken çok bizi mahsur etti diyor. <laughs> Sprey sıkmış. Adamın üstüne makas daha geç kesecekmiş. <laughs> Ama böyle olmuş. Hayır. Arkadaşlar çok o kadar da zor bir şey değil galiba. Benim dediğim amacıyla. Abi bu sen kimsin ya bunu? Bu büyük büyücük değil mi? Dövsene lan şunu. <laughs> Efet çık buradan. Çıkalım buradan. Kapıyı kilitlemiş manyak. <laughs> Arkadaşlar bir kuaförcüden saçımızı kestirelim dedik. Ne düştüğümüz hallere bak ya. <laughs> Bir kuaförcüde saçımızı kestiremedim ya. Böyle kaldım saçım. Saçım böyle kaldı. Benim saçımı da kel yaptı. Kelliğim görünmesin diye ben de sapka ektim. <laughs> Şakadan aslında bir şaka bende. Ama bir kuaför kestirelim dedik. Buraya ne düştük ya. Ama kuaförde adamın yüzüne ruj sürüyor. Saçına ruj sürmüş. <laughs> Kaç diyor. Abi çok saçma bir oyun. Şimdi anlatacak devam edelim. Bu çalışmadık. Bir kuaförü kestirelim dedik. Neye düştüğümüz hallere bak ya. Şakalıyorduk. <laughs> Şakaladık. Oyundayız ama kuaförcüye kaçmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar şimdi parkur bulmaya çalışıyorum ve bu parkuru buldum. <laughs> Üstlere bak, bunu nasıl geçeceğim? He abi ya. <laughs> 2 saattir düşüneceğim. Ona deyince hiçbir şey olmuyor. Ha, oluyormuş. <laughs> Demin değdi hiçbir şey olmadı bacağım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi oldu. Oyun bozuldu. Geri geldi oyun bozuldu. Ya. Ya.
Saçımızı bir kestirelim dedik, kestiremedik ya. Abi gidin ya buradan. Hangisi doğru? Ben şöyle bir şey var arkadaşlar. Böyle kameranızı böyle adamın içine alıyorsunuz. Böyle hangisi sertse oranın içinden geçiyorsunuz. Mesela bak bunun içinden geçemedim. Gördünüz mü? İçinden geçemedim ve böyle bir şey çıktı. Şimdi bu sarıyı yok. İçinden geçebildim. İçinden de geçebildim ve bu çıktı. Arkadaşlar bunu bir takipçime öğretmedi. Ben biliyordum. Siz de bu taktiği deneyebilirsiniz. Böyle kaçış oyunlarında. Böyle bir taktik var. Onu deneyip buradan kaçabilirsiniz. Evet. Şimdi bir videoyu.
Çınar öğlen okulunda mı lan?
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Buradan geçtik. Buradan. Şimdi ne yapacağız buradan? Buradan geçeceğiz galiba. Evet, buradan geçiyoruz. Hatta geç. Aynı. Aynı değil. İlk kez parkur oynamıyorum ben de. Sizi gördükçe parkur çektim. Düşüyordum. Anam! Sen nasıl bir kuaförcüsün ya? Burada çıkılan bir yol mu var? Aha. Şimdi saç peruklarına geldik. Adamları kesmiş mi? Nasıl bunlar peruk mu lan? Ne yaptın sen bunlara? <laughs> Nasıl peruk mu? Neyse boş ver. Şimdi. Oğlum saçını kencer taktırmış lan. Bu nasıl bir deli bir şey lan? Adamın tepesine sancar taktırmış. Oradan kaçabiliriz diyor. Burası neresi? Nereye gideceğiz? Anam kayıyorum, kayıyorum, kaydım, kaydım ve düştüm. <laughs> Olduğu gibi. <laughs> Olduğu gibi düştük, düştük, düştük. Çok saçma bir oyun. Birazcık saçma ama. Diğerlerinin çok çabuk çabuk kay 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 ve bırakamadık, yanlış yerde bıraktık. Aa, buraya geçmek imkansız oldu lan. Ne oluyor birden? Bana ne oluyor? Arkadaşlar yani bu kuaförcü var ya, bu kuaförcü şu an benim oynadığım en zor oyun değil şu an. Ama ben burayı bir geçebilirsem. Ama neden geçemiyorum burayı ya? Aa, burada takıldık kaldık arkadaşlar. Takıldık kaldık burada. Kaldık takıldık. Takıldık kaldık arkadaşlar. Takıldık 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 takıldık. Takıldık kaldık burada. Ne yapacağız? Arkadaşlar bir iki dakikalığına videoyu durdurayım. Şuraya geçince ben size göstereceğim bir. Evet arkadaşlar, tekrar aramızı geçtim. <laughs> Böyle zıplıyorsunuz. Buradan üstüne geldiğiniz zaman duruyorsunuz. Adamı böyle zıplatıyorsunuz ve buraya aşağı iniyorsunuz. Çok kolaymış. Tek vuruşta indim ya. Ver videoyu durdurmasaydım gösterebilirdim.
Bu ne, sonsuz perdelen. Sonsuz perdelen çıktık biz şimdi ya. Abi çok yorulduk. Şimdi birazdan yorulacağız arkadaşlar. Çok uzun olursa videoyu bu yerde keserim. Yani keserim ama yani videoyu durdurmak amacıyla diyorum. Çok uzun gelecek şimdi. Aa, bitti. Çok da uzun değilmiş. Hadi ya, hadi ya, hadi ya, hadi ya. Yey be. Bu ne ya abi? Bu ne? Sistemi kurmuş. Bu nasıl bir derken köpek balığı gibi etrafımda gezdiler lan benim. Abi ses nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Abi yuh dedim ama hiçbir şey olmadı. Abi ya neden buradan ya? Burası da neresi böyle? Burası da neresi? Koşu bandına benziyor. He. Şurada bir koşu olsa koşu bandına benziyor. He. Değil mi arkadaşlar? Koşu bandına. Ya neden konuşacağım ya? Arkadaşlar burada hiç konuşmuyor. 1, 2, 3 tıp. Konuşmayı sürdüremiyorum ya. Neyse bir şuraya bir geçelim. Aa, geçtik. Aa, nereden geçecektik? Nereden geçecektik biz? Aa, nereden geçecektik? Lan adamı dinlemedim. Aa ya. Yanlışlıkla aşağı atladım. Ben ne yapıyorum? Ben çıldırdım. Lan demek kendim. Şuraya atlayalım. Oraya değilmiş ya. Adamı bir dinleyelim de. Abi şuradan hemen biz şuraya zıplamamız lazım. Nereye? Fal diyor. Fal. Şuraya zıplayamıyorum. Zıplayamıyoruz. Ama kaçamayacağım. Kaçamıyorum. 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 Kaçamıyorum derken. Hayır. Ağlayacağım. Ağlayacağım ya. Abi ağlayacağım. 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 Neyse ağlamayalım. Şimdi kötü olur. Kötü. Kötü. Evet. Çok iyi oynuyoruz he. Fena değil.
Şimdi ne yapacağız? Yok, buraya atladık. <laughs> Burası neresi lan? Bu ne? Aşağı çökmez değil mi bunlar? Çökmüyor, tamam. Basınca çöker falan zannettim. Çökmüyormuş. Çökseydi daha zorlu olurdu. Hem de güzel olur. Hop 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 hop. Hem de eğlenceli oldu. Hop, çok güzel. <laughs> İyiyiz he. İlla bizi tehlikeli yerlerden gezdiriyorlar ya. Ana ne yapacağız lan burada, aşağı atlama deme. Aşağı atlama deme ya. <laughs> Aşağı atla deme. <laughs> Çok zormuş. O kadar da zor değil ama ya. Şimdi ben neden buradan başladım? Ah, buradanmış. Evet. Çok kötü bir durum. Çok kötü. Hem de çok zor. <laughs> Arkadaşlar videoyu durdurayım mı burada? Neyse durdurmayalım, devam edelim. <laughs> Burada görürsünüz hiç şaşırmayın. <laughs> Şaşırmayın. Söyleyemedim ya. <laughs> Sen de kahvecini sıçayım ya. <laughs> Bu kimin kahvecisi kaçamadım ya. Kaçamıyorum, kaçamıyorum. Arkadaşlar ben hemen bir şurada bir konuşmayı keseyim mi? Nasıl videomu? Arkadaşlar hemen aramıza geri dön. Arkadaşlar videoyu durdurmayayım dedim. <laughs> Durdurmayayım dedim. Eğlencesi kaçıyor sonra. Aa atladım. Aa atladım. Aa atladım. Aa atladım. <laughs> Eğlencesi kesiyor dedim ya. Ben de videoyu durdurmak istemedim. Videoyu durdurdum ama vazgeçtim sonra. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir yerde konuşmam lazım. Çok heyecan yapıyorum sonra. Hop atla. Burası şuradan bir atla. Buradan bir atla. Şuradan, şuradan mı? Şuradan. Üf ya üf ya üf ya senin. Abi bu nasıl bir kuaförcü ya? Bir bizi kesecek, makasla kesti nereden? Buradan geçecekmişik ya. 2 dakika. Bu ne lan? Pencereden mi? Pencereden mi? Aa, oyun mu bitiyor lan? Oyun mu bitiyor Nusa? Oyun bitti. Oyun bitti. Dur bir dakika, oyun bitti galiba. Burada bir yer mi lan? Arkadaşlar oyunun sonuna bakın be. Yuh ya abi, yuh ya abi, bu nasıl bir şey ya? <laughs> Arkadaşlar oyunun sonu sonu son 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 sonu be, bu oyunun sonu be, sonu be. <laughs> Arkadaşlar sonu böyleymiş. Çok eğlendiniz mi? <laughs> Arkadaşlar hadi o zaman birazcık eğlenmiyoruz. Hemen bir videoyu birazcık kapatalım da. Arkadaşlar oyunun sonuna bakın ya. Ama oyunun sonu var. Arkadaşlar pencereden atladığınız zaman daha çok ileri gitmeniz lazım. Hemen böyle bitmiyor. Böyle değil, bomboş bitmez hiç böyle o parkurları. <laughs> Ben boş bitti sandım. Böyle değilmiş. Daha yolun devammış. Ay ya. <laughs> Neyse oradan point aldım iyi ki. Almış mıydım lan? Oo almışım. Tamam, iyi. Arkadaşlar hadi o zaman bay bay.